Kaymakamım, Cemevi Vakfı Başkanı e, yanınızda, basın, Cem Vakfı basını, ilçemize ve cemevimize hoş geldiniz. Saygılarımızı arz ediyoruz. Güzel bir konuşma yaptınız. Halkımızı güzel duygularınızla, düşüncelerinizle aydınlattınız. E, Cem evimiz adına galiba ilk geldiniz. İlk görüş ve düşüncelerinizi birkaç cümlelik de olsa alabilir miyiz?
Cemevimiz başkanımızın söylediğine göre Türkiye'nin en büyüğüymüş. Hakikaten güzel düzenlenmiş, güzel dizayn edilmiş. Ee, Alevi vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına da önemli ölçüde e, karşılık gelen bir cemevi. E, morgundan, cenaze işte, e, kaldırılabilecek alanından, yemekhanesinden, kafeteryasından, cem alanından her şeyle çok güzel düzenlenmiş. Ben tebrik ediyorum. Emeği geçenlere de ne diyeyim, Allah razı olsun. İnşallah her Alevi toplumunun olduğu, Alevi insanlarımızın olduğu her yerde böyle güzel cemevleri yapılır. Onlar da ihtiyaçlarını rahat rahat görürler.
Biz de saygılarımızı size arz ediyoruz.
Sağ olun.
İlçemize hoş geldiniz, vakfımıza hoş geldiniz. Saygılar. Hoşça kalın.
Ya
Boryayın, Boryayın.
Abi hiç bizi çekmiyorsun.
Buyurun bir resminizi alayım.
Tamam. Sayın Serkan abi.